kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç. Taş Tesisat'la işini kolayca hallet.
Ne doğru git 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 git.
Mutfağın kaderi taşınmaca. Ben oldu.
Kaçak burası.
Tam burası.
Mutfak masamıza göre de bari oraya alayım da. Hiç olmazsa bu yerine kalkacak ya.
Numarayı da yaz.
Tamam.
Taş Tesisat'la giderlere takılmayın. Lavabo, tuvalet giderlerinde tıkanıklığa son. Nokta atışı tespitle kaçak su tesisatı, petek temizleme, banyo su tesisatı yenileme, gider görüntüleme için son sistem cihazlarla Bursa ve çevresine yedi yirmi dört yüzde yüz tamir garantisi Taş Tesisat'ta. sıfır beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç Bursa Su Gideri Açma nokta net sıfır beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç Taş Tesisat'la işini kolayca hallet.
Oralara basmayacak.
Tamam aç.
Buzdolabını yerine koyabiliriz yani.
Tamam kapat. Kapat.
Nerede? Boru yok mu ya?
Yarık var boru.
Tam dirsekte herhalde. Ha? Tam dirsekte.
Dirsek yarık, dirsek yarık.
Boru yok değil mi?
Yarık.
Dirsekte. Destek yarı boru var.
Anlayamadım ki ya.
Valla dirseğin arasında geliyor.
Dirsek de dirsek de boru arasında.
Abi tam dirseğin orada geliyor.
Ya dirsek yarık, dirsek.
Evet.
Dirsek yarık.
Dirseği desek tamam. Tam dirsek.
Hı hı.
Dirsek yarılmış.
Hmm.
Tamam. Kaynağımızı da yaptık. Müşterimize geçmiş olsun.